Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Survival Island'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Ee, adamız küçücük olduğu için sanırım şansıma e, yaratık çıkmadı. Adada zaten birkaç tane daha buraya koyarsam ışık hiçbir şey çıkmayacak. E, dolayısıyla devam edebilirim. Kılıç yaptım kendime. Bir tane taş, bir tane taş kürek yaptım. Ve şimdi e, demin kazmış olduğum yerden devam edeceğim. O şeye bir gireceğim. Bir saniye. Heh. Tamam. Ses, sesi kısılmış oyunun da. Saçma bir şey oluyor. Bu arada bileniniz var mı merak ediyorum. Sorayım bunu da. Önceki bilgisayarımda da aynı gariplik vardı. Yani bence gariplik tabii. Belki de normal bir şeydir, bilemiyorum da. Ee, şey oluyor. Aa, bunu kapatmayacaktım. Ya, simetri hastalığım yüzünden yani. Hastalığım yok tabii de. Şöyle yapayım. Neyse. Ee, iPhone'um şimdi şarjlı, işte U S B'de şarjda duruyor. Ben bunu U S B'de şarjdan çıkartırsam eğer ya da takarsam bir program açıkken o programın sesi kısılıyor kendi kendine. Ee, neden olduğu konusunda hiç, hiçbir fikrim yok. Ee, bir fikri olan varsa bunu bana söyleyebilirse çok memnun olurum gerçekten. Çünkü e, bayağı sinir bozucu bir şey bu yani. Keşke olmasa böyle şeyler. Ama oluyor. Bu arada e, video ayarları parlaklığı karamsar yapacağım. Çünkü öbür türlü neresi karanlık neresi aydınlık anlayamıyorum. Yani öyle bir durum söz konusu. Şimdi şöyle birazcık kazayım. Ha neyse işte bu iPhone kullanan varsa özellikle ya da Windows yediden falan iyi anlayan varsa Windows yedi işletim sistemim. Böyle garip bir sorunum var. Çözebilen beni çok mutlu eder. Yani onu söyleyeyim. Şöyle ileri koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Peki. Ah! Abi tam spawner varmış. Eyvah eyvah. Of. Yani bu spawner'dan faydalanabilirim daha sonra ama şu anda hiç sırası değildi. Ya nereden vurdu?
Terbiyesiz. Yanına ışık koyayım da gör gününü. Neyse şunları toplayayım. Ha işte iPhone diyorduk. Ses kısılıyor diyorduk. Öyle bir sıkıntım var. Nedenini bilenler açıklarsa sevinirim. Hadi birazcık arttırayım. Parlaklığı elli yapalım. Siz de görebilin en azından. Biliyorum çünkü görünmeyecek. Sonra gö-, görünmüyor diyeceksiniz. Haklısınız da yapacak bir şey yok yani. Benim açımdan ama çok yapacak bir şey yok. O yüzden ortada buluşalım. Ee, heh, artık taşa geçebilirim. Boş boşuna kazmayı harcamak istemiyorum. Çöpe atmak istemiyorum da o yüzden bitirene kadar kullanıyorum. Ee, evet. Bu ses kısılması olayının sebebini biliyorsanız lütfen söyleyin. Çünkü cidden sinirlerimi bozan bir şey. Özellikle işte video çekerken olunca bakın garip oldu yani. Bir sesler başta olmadı falan. Hoş şeyler değil bunlar. Orada bir mağara devamı falan var ha. Bir dakika. İşte bunlar hep taktik. Onlar buraya gele dursun. Tam düşerken vurmaya çalıştım. Ama ama bu arada heyecan yapmayın. Ee, küfür etmedim ama derken takıldım sadece yani. <laughs> Biraz zamanlaması garip oldu, kabul ediyorum. Amma experience kastım be. Ee, şey lazım. Şundan lazım. Meşale lazım yani. Evet, artık oradan bir şey çıkamaz diye düşünüyorum. Ama sen oradan gelmesen daha iyi olacak sanki. Hayatımız daha güzel olacak değil mi İskelet kardeş? Gelme oradan lütfen. Bu arada bu harita çıktığı zaman Minecraft'ta, e, şey yoktu. Açlık yoktu. O yüzden, e, açlıktan ölebilirim her an. İnşallah yemek çıkar da şuradan ölmem. Ya ne kadar şanslıyım ki şurada direkt, e, güzel bir yerden giriş yaptım. Buraları temizleyeceğim. Aa, ama ya insan ol insan. Pis creeper.
Şunu koyun da gelemesinler. Aman! Ben şimdi oraya nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim ben şimdi oraya? Ölürüm burada inersem. Yine saçma sapan kendi kendine bir şeyler veriyor bu bana. Of. Aha vallahi ölmedim. İyi. Kumarım başarılı oldu. Kumarım başarılı oldu. Lütfen lütfen. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kumla döverim seni. Kumla döverim seni. Kumla döverim seni. Öl geber geber geber. Geber kumla döverim seni. Kumla döverim. Ah. Epic. Gerçekten epikti yani. Kumla. Ah. <laughs> Gerçekten Egeyle Minecraft bölümlerinin en efsanevi sahnelerinden birini yaşadık diyebilirim yani. Kendime gelemedim ya. Ne adrenalin, ne adrenalin oldu. Hain Creeper. Bu kadar patlayacak ne vardı? Şunları şimdi yerlerini düzelteyim ben. Kafayı yerim bunların yerleri düzgün olmazsa. Beni biliyorsunuz. <laughs> Zaten bir şey seçemedim. Aa, yay düşürmüş. Güzel. Belki işimize yarar, ara sıra kullanırız. Şunlardan yine son meşaleleri de yapalım. on altı tane. Ve buraya girişelim bakalım. Of. Kendime gelemedim. Bir su içeyim. Ay. Oh be. Yani gerçekten ayıp ayıp. Ayıp. İp, ip hiç fena olmadı. Güzel oldu ip. Ee, baltam da yok ama. Şununla kazıyım, bunları da alayım. Oh.
Yani var ya. Kaktüs dikeyim de yeşil boya yaparız. Yeşil boya yaparız dedim. Kaktüsten yeşil boya çıkmalı. Yeşil boya çıkmıyor muydu kaktüsten ya? Unuttum mu? Neyse. Belki de boyaların yine sistemi değişmiştir de ben unutmuşumdur. Artık bakacağız onlara. Bununla yemek yapabilirim. Bunlarla birazcık yemek yapabilirim. Güzel. Ee, şuradan demir. Bu kadar mıydı yani demirin? <laughs> Yalnız ko-, sandalyemde sağa sola şey yaptım. Gittim yani, o da ayrı bir güzellik. Bayağı üstüme düşüyor diye korktum. Ya ne adrenalin oldu be. Aha, altın. Bayağı aşağı indik o zaman ha. İyi, güzel. Altın tabi alamam şu anda çünkü demir kazmam yok ama bulmak da hoş bir şeydir yani bu altını. Bakayım biraz daha gidelim. Ne var ne yok, ne çıkacak buralardan. Çok bir maden kıtlığı var. Aha, bizimden daha. Build a fire trap around this zombie spawner. Zombie spawner etrafında fire trap kur diyor. Fire trap nasıl kurulur diyecek olursanız, ee, kolay bir şey değil. Ama yapılamayacak bir şey de değil. Lavla falan yapılıyor. Onu size gösteririm bir ara. Eskiden de rehbere koymak istiyordum onu aslında. Şey yaparım. Aa! Ölmeyi beklemiyordum ya. Ölmeyi cidden beklemiyordum yani. Hoş olmadı bu. Neyse, atlıyordum. YOLO! Peki şuradan gidelim. <laughs> Ulan. Bütün malzemeler orada kaldı ya. Neyse, fire trap işte ateşle, yani lavla yakıyorsunuz ama işte tamamen yanmıyor falan filan. Oha, nasıl vuruyor bunlar? Ya ulan o kadar malzeme bırakırsam ama nasıl hayatta kalacağım ben burada? Ağacımı tekrar şey çıkacak da tekrar al, toplayacağım da bir sürü malzeme. Oho, ölme eşeğim ölme. Canımın dolmasını bekleyeyim bari azıcık. Of, gerçekten sinir bozucu.
Koşarak vuruyorum bu arada. Geri gitsin diye. Bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha mı geliyor? Sizi kandırsam kaçsam mesela arkanıza doğru. Olur mu öyle? Canım da dolmuyor artık. Hayır! Hayır! Lütfen! Lütfen! Evet. Oh. Canım yok, ne yapacağım peki? En kilit soru bu. Buradan çıkmışlar ha. Şurayı da kapatıyorum. Ay, ne sinir bozucu bir şey ya. Gerçi buradan şey de geçebilir yani. Şuraya kumla işaret koyayım. Ay ay amma gerilimli oldu ya. Şurayı fethedebilirsem şu kadarcık canımla belki en azından buradan bir şeyler çıkartabilirim. Evet, güzel başlangıç bu. Şunları yerine koyayım ya. Bir dakika bekleyin de. Böyle olmayacak çünkü ben hakim olamıyorum. Ne nerede? Hı. Hah. Eğer bulduk. At yok ki zaten. Eğeri ne yapayım? Ne domuz var ne at var. Buğdayı alalım. Tamam. Fire trap buraya yapılabilir. Eyvallah. O dursun orada. Lan çok korkuyorum. Sürekli zombi sesi geliyor ama nereden geliyor bu zombi sesleri anlamış değilim yani. Buradan <laughs> geliyormuş. Peki. Koyalım bunu.
Biraz daha kömüre hayır demem. <laughs> Aman! Kolmuş. İnşallah kol oradan geçip bana vuramaz yani. Çünkü çok kızarım vurabilirse. Azıcık çürük et yersem bir sürede olsa canım da olsa bu da bir kârdır yani. Şöyle birazcık dolsun bakalım canım. Hadi bir gıdım daha dol, bir gıdım daha dol. Dolamadı. Peki. Zaten dolmaması lazımmış yani. Korkuyorum. Korkuyorum. Peki bir şey yok. Adrenalin dolu bir bölüm oldu gerçekten. Bir de mağaraya girme, maden kazma dersiniz. Al işte mis gibi heyecan oldu yani. Daha ne istiyorsunuz? Heyecan olmayınca abi niye heyecan yok? Neyse. <laughs> Şunları alayım da bir çıkalım ya. Aa, şunu da şöyle koyacağım. Hadi bakalım. Şu yukarıda yaratık çıkarsa kafayı yerim yalnız, haberiniz olsun. Bu benim ayak sesim. Evet, benim ayak sesim. Tamam. Buğday. Ee, üç tane buğday. Ekmek yapalım. Şu ekmeği bir yiyeyim. Ağacımız büyümedi mi hala? Büyümemiş. O ağacın büyümemesi büyük bir sıkıntı. Hmm. Neyse ben şurada bir kömür üretmek için şey yapayım da. Hatta bölüm burada bitireyim. Bir dahaki bölümde bunlarla uğraşayım. Çünkü zaten bayağı bir uzadı bölüm. Ee, kendinize çok iyi bakın ve elmasınız bol olsun.